Sağlık ve hastalık, hayatın değişmez iki ayrılmazı. Sağlıklı yaşam her insanın en büyük arzusu ve hedefi olmasına rağmen günümüzde bu pek mümkün değil. Artan nüfus, kültürel ve ekonomik koşulların değişmesi günden güne farklı hastalık türlerinin ortaya çıkmasına neden olmakta. Bu durumda sağlık personelinden beklentiler artmaktadır. Bu da sağlık hizmetlerinin çeşitliliğini ve hizmetin sunumunda sağlık personelinin iş yükünü her geçen gün arttırmaktadır. Sağlık hizmetlerinde beklentilerin değişmesiyle sağlık personeli nezaretinde çalışanlara ihtiyaç artmaktadır. Bu bağlamda hastaların günlük yaşam aktivitelerinin yerine getirilmesi, beslenme programının uygulanması, kişisel bakımla ilgili sağlık hizmetlerine ulaşmada yardımcı olan ve refakat eden sağlık personellerine daha çok ihtiyaç duyulmaktadır. Bu hizmetleri karşılayacak nitelikli ve donanımlı personeller yetiştirmek amacıyla sağlık hizmetleri alanında ebe yardımcısı, hemşire yardımcısı ve sağlık bakım teknisyeni yetiştiren çok başarılı mesleki ve teknik Anadolu liselerimiz vardır. Peki bu okullarda sağlık sektörünün hangi bilgi ve becerilerini kazanırız? Hastanın beslenmesini sağlama, sağlık hizmetlerinde etkili iletişim kurma, insan vücudunun anatomi ve fizyolojisini tanıma, mesleki hak ve sorumluluklar doğrultusunda çalışma, hastanın tıbbi bakımını destekleme, hastanın kişisel bakımını yapma, hasta yaralıya ilk yardım uygulama, aseptik tekniklere uygun çalışma, enfeksiyon hastalıklarına karşı önlem alma, doğum öncesi izlem ve doğuma yardımcı olma, kadın hastalıkları ve aile planlaması hizmetlerinde yardımcı olma, yeni doğan ve çocuk sağlığını koruma, özel bakım uygulamaları yapma, mesleki temel uygulamaları yürütme ile ilgili bilgi becerileri kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilmektedir. Haydi arkadaşlar, siz de bu alanı kendinize yakın hissediyorsanız meslek liseleriyle hayalleriniz gerçeğe dönüşsün.